Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. A101'deyiz. 25 Nisan'da aldın aldın diyoruz. Harca harca bitmez diyoruz arkadaşlar. Ev eşyaları sektöründe hemen güzel bir video yapıyoruz sizler için arkadaşlar. Bulaşık makinemiz var, buzdolabımız var. SEK markasına ait 10 iş gününde teslimat olacak ürünler arkadaşlar. Ücretsiz teslimat ve kurulum yapılacak. Bulaşık makinesi 6 programlı 8299 lira. SEK makinesi ise arkadaşlar 7399 lira arkadaşlar. Bir de Hyundai'nin su arıtma cihazı var. 2499 lira arkadaşlar. Belki ilginizi çekebilir. 12 kilogram SEK marka çamaşır makinemiz var. 13.499 lira. 12 kilograma kadar yıkıyor arkadaşlar bu. Bir de 7 kilogramlık çamaşır makinemiz var. O da SEK marka arkadaşlar. 6999 lira. Bunlar peşin fiyatları. Taksitli fiyatları arkadaşlar videomuzda yer almakta. Bilgilerinize sunarız şimdiden. Ankastre setimiz var arkadaşlar. Goodwest'in 6499 lira. Beyaz cam ocak, beyaz fırın ve beyaz davlumbazımız var arkadaşlar. Üçü bir arada 6499 lira arkadaşlar. Ve gelelim yataklara arkadaşlar. Karyola ve yatağı arkadaşlar. 25 Nisan Perşembe günü metal tek kişilik karyola geliyor. 1999 lira. Çift kişilik karyola ise 2799 lira arkadaşlar. Bunlar demonte sevk edilecek arkadaşlar. Kurulum müşteriye aittir. 30 gün içerisinde arkadaşlar teslim edilecek. Bilginize şimdiden sunarım. Büyük ihtimal içerisinde kullanma kılavuzu var. Nasıl yapacağınıza dair örnek veriyorum. Vidaları var, montolama şekilleri var. Hepsi yer almakta arkadaşlar. Daha sonra karyolalarımızı artık üzerine de yatakları alalım arkadaşlar. Bambu yatak, bambu yaylı yatak var 2099 lira. Lüks yatak var. Lüks yağlı yatak var arkadaşlar. Yaylı yatak var. 5199 lira arkadaşlar. Balans Bonel yaylı yatak var. 3699 lira arkadaşlar. Bunlar da peşin fiyatına, söylediklerim hepsi peşin fiyatına arkadaşlar. Taksitli fiyatları daha uygun olacak sizlere. Yatakların özellikleri videomuzda yer almakta. Bilgilerinizi şimdiden sunarız arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.